Arkadaşlar bugün toprak nem sensörüyle şöyle bir şey yaptık.
Tamam.
Bastırınca yeşil oluyor.
Şu anda toprak yok.
Evet, kırmızı yanıyor.
Tamam. Tasarımımız da böyle olmuş. Elimize sağlık. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle toprak nem sensörü ile saksı gibi bir şey yaptık.
Nerede? Saksı gibi bir şey derken saksı yaptık ama.
Evet, saksı yaptık direkt.
Tamam.
Şöyle kodları var. Burada toprak ve nem sensörü sıfır ve bin yirmi üç arası değer veriyor.
Toprağı da aldırır mısın?
Şu an toprak olmadığı için bin yirmi üçte değerler veriyor. Bir de toprak olmadığı için şurada kırmızı yanıyor. Sonra şöyle toprağa sokuyorum. Hem yeşil oldu hem de değer düşüyor.
Değer düşünce sıfıra yakınsa ne oluyor o zaman?
Yeşil yanıyor.
Ne diyebiliriz ona? Toprak nasıl? Kuru mu, ıslak mı ya da nemli mi?
Islak.
Islak toprak, tamam. Tam tersi durumda binli değerlerde ne oluyor? Bir daha tekrardan çıkarabilir misin rica etsem? Hop. Tamam, teşekkür ederim. Kırmızı led hemen yandı. Şöyle binli değerlerde ne oluyor?
Binli değerlerde toprak olmuyor, nem de olmuyor, sıcak oluyor.
Toprak oluyor aslında da kuru toprak diyebiliriz şahsen.
Aynen.
Tamamdır.
Bir de şöyle elini şöyle getirdiğinde de yeşil ışık yanıyor.
Teşekkür. Çünkü elimizde de birazcık nem var diyebiliriz, değil mi?
Aynen.
Tamam.
Ama elimiz sıcaksa yanıyor.
Sıcaksa ne olur?
Sıcaksa olmaz.
Olmaz, okey. Tamamdır, teşekkür ederim. Elinize sağlık. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Bay bay.